Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 7. sınıfın 2. ünitesi olan hücre ve bölünmelerden bahsedeceğiz. İki kısımda ele alacağız. Birinci kısımda hücreden, ikinci kısımda bölünmelerden bahsedeceğiz. Bu videomuzda hücre kısmını, bitki hücresi, hayvan hücresi ve özelliklerini ele alacağız. Geçmişten günümüze hücre hakkındaki bilimsel bilginin değişiminden bahsedeceğiz. Hücre, doku, organ, sistem, organizma ilişkisinden bahsederek birinci kısmı tamamlayacağız. Gelin şimdi sizlerle hücreyi tanıyalım. Arkadaşlar hücrenin öncelikle tanımı önemli. Neden önemli? Canlılık özelliği gösteren en küçük yapıdır. Bakın, canlılık özelliği gösteren en küçük yapıya biz hücre diyoruz. Canlının en küçük yapı taşı olarak da ifade edebiliriz. Hücrenin görevleri önemlidir. Madde alışverişi hücrenin ortamla madde alışverişini sağlar. Enerji üretir hücre. Hücre kendisi için gereken yapısal maddeleri üretir, büyür, çoğalır ve en sonunda ölür arkadaşlar. Hücrenin içinde çekirdek bulunur. Çekirdeğin içerisinde kromozom bulunur. Kromozomun içerisinde DNA bulunur. DNA'nın içerisinde gen bulunur. Bakın, hücrenin içinde çekirdek, çekirdeğin içinde kromozom, kromozomun içinde DNA, DNA'nın içinde gen bölgeleri bulunur. Basitten karmaşığa doğru sıralarsak en basiti, en küçük yapı gendir. Daha sonra hücreye doğru karmaşıklaşır. Arkadaşlar bunu şöyle de zihninizde kodlayabilirsiniz. Hücre ve çekirdeği bilmesi kolay zaten. Burayı kedi, kedi geni diye de aklınızda tutabilirsiniz. Kedi geni, kromozom, DNA, gen olarak sıralama yapabilirsiniz. Evet, hücrenin 3 önemli kısmından bahsedeceğiz sizlerle. Hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek. Bakın, bu hücremiz, bu içerideki çekirdek küçük, bu hücreyi koruyan, çevreleyen hücre zarı ve zarla bu çekirdek arasında kalan yarı akışkan kıvamdaki sıvıya da biz sitoplazma diyeceğiz. Arkadaşlar, hücre zarı hücreyi sarar, sitoplazmayı korur. Yani şuradaki sıvının dağılmasını önler. Canlıdır. Canlıdır, ince ve esnektir arkadaşlar. Seçici geçirgendir. Yani hücrenin ihtiyacı olan şeyleri içeri alır, ihtiyacı olmayan şeyleri almaz. Seçer ve ihtiyaç varsa geçirir gibi düşünün. Hücreyi dış ortamdan ayırır. Hücreye şekil verir, hücreyi korur. Ve hücre ile dış ortam arasındaki madde alışverişini kim sağlarmış? Hücre zarı. Tamam mı? Hücre ile dış ortam arasındaki madde alışverişi hücre zarıdır. Şimdi çekirdekten bahsedelim arkadaşlar. Şu ortada bulunan çekirdek hücrenin yönetim ve denetim merkezidir arkadaşlar. Neden yönetim ve denetim merkezi? Çünkü burada kromozom bulunur ve kromozomlar Hücre bölünmesini yönetirler arkadaşlar. Kromozomun içerisinde ne bulunurdu? DNA bulunuyordu, hatırlayın. DNA nasıl bir şeydir? Çift zincirli sarmal yapısı olan bir yapıdır arkadaşlar. Ve DNA'daki bu belli bazı bölgeler vardır. Bu bölgelere de biz gen adını veriyoruz. Mesela saç rengimizin belirlenmesini sağlayan saç rengi geni, göz rengi geni gibi bölgeler bulunur. Şimdi hücre zarıyla içerideki çekirdek arasında kalan akışkanımsı yapıya da biz sitoplazma adını veriyoruz arkadaşlar. Sitoplazma zar çekirdek arasında ve canlıdır. Akışkan ve saydamdır. Arkadaşlar biz bunu yumurta akı kıvamına benzetiriz. Su, besin, mineral, hormon ve organelleri bulundurur. Burada su, besin, mineral, organel ve hormonlar bulunur. Arkadaşlar sitoplazmada bulunan farklı görevleri olan özel yapılara, yani burada çalışan farklı görevleri olan özel yapılara ise organel adı veriyoruz. Nasıl ki bizim vücudumuzda farklı görevleri yapan organlar var arkadaşlar, hücrede de farklı görevleri yapan organeller bulunmaktadır. Evet, hücre zarının yanında bir de bitkilerde, yani sadece bitkilere özel hücre duvarı, diğer ifadesiyle hücre çeperi adını verdiğimiz bir yapı vardır. Bitki hücrelerinde hücre zarının etrafında bulunur, hücre zarını sarar ama cansızdır. Hücreye destek ve dayanıklılık sağlar ve madde geçişini sağlayan geçitleri bulunan bir yapı vardır. İşte bu arkadaşlar hücre duvarı, hücre çeperi adını verdiğimiz yapıdır. Şimdi gen DNA kromozomu sizlerle işleyelim. Kedi geni öyle düşünürsek. Şimdi kromozomdan başlayayım öncelikle arkadaşlar. DNA'nın özel proteinlerle birleşmesi sonucunda kromozom oluşur. Yani ben kromozoma şöyle diyebilirim. Bakın, kromozom dediğim yapı DNA artı protein dediğim yapıdır. Bu protein giderse DNA kalır. DNA da yönetici bir moleküldür. Kalıtım molekülüdür, çift zincirlidir ve sarmaldır. Şöyle bir şekli vardır arkadaşlar. Gen ise bunun üzerinde bulunan herhangi bir bölge. Bu bölgelerde kalıtsal karakterleri belirleyen anlamlı bölgeler olduğunu unutmayalım. Hücrede farklı görevleri yapan organeller olduğunu söylemiştik. Bu organeller arkadaşlar kloroplast, lizozom, sentrozom, koful, Golgi, ribozom, mitokondri ve endoplazmik retikulum olmak üzere çeşitlenmektedir. Dediğimiz gibi hücrenin yaşamsal faaliyetlerini gerçekleştiren yapılardır organeller. Arkadaşlar organeller çok önemli. Hangi organelinin hangi görevinin olduğunu bilmemiz lazım ve bunun için size bazı önemli şifrelerden bahsedeceğim. Şimdi mitokondri arkadaşlar besinleri oksijenle parçalayarak besin üreten organeldir. Beyin, kas, karaciğer hücrelerinde çok bulunur. Neden? Bu hücrelerin hepsinin çok enerjiye ihtiyacı vardır. Bakın mitokondri dediğimizde arkadaşlar enerji üretimi olduğunu kesinlikle unutmayacaksınız.
Bir diğer önemli organelimiz arkadaşlar endoplazmik retikulum. Arkadaşlar madde taşınmasından sorumlu. Madde taşınması, hücrede madde taşınmasından sorumlu kişidir, organeldir arkadaşlar. Protein, salgı, karbonhidrat, vitaminin taşınmasını sağlayan organeldir. Ribozom hücredeki en küçük organeldir. Bunu unutmayın. Protein sentezi. Ribozom deyince arkadaşlar protein sentezini unutmayacağız. Tüm hücrelerde bulunur. Bakın bitkide, hayvanda, bütün hücrelerde bulunur. En çok bulunan organeldir. Tüm hücrelerde bulunduğu için en çok bulunan organeldir. Bizim hücrelerimizde de en çok bulunan organeldir. Sentrozom arkadaşlar hayvan ve ilkel bitki hücrelerinde bulunan ve hücre bölünmesinden sorumlu bir organel. Bakın hayvanlarda ve ilkel bitkilerde bulunur. Bölünme esnasında iğ ipliklerini oluşturan bir yapıdır. Golgi cisimciği arkadaşlar, Golgi deyince aklımıza salgı geliyor. Golgi deyince salgı gelsin lütfen. Çünkü bunlar salgı maddesi üretir ve salgı maddesi depolarlar. Ve bu yüzden salgı yapan hücrelerde çok bulunurlar. Nedir bunlar? Tükürük, gözyaşı, ter, süt, mukus, bal özü, koku zerrecikleri, reçine gibi salgılar üreten hücrelerdir. Kloroplast arkadaşlar, kloroplast bitkilerde bulunur. Fotosentez yapar. Fotosentez sonucunda besin ve oksijen üreten bir yapıdır arkadaşlar. Fotosentez sonucunda besin ve oksijen üreten bir yapıdır ve kloroplastın içerisinde klorofil bulunduğu için yeşil renktedir. Bir diğeri lizozom arkadaşlar. Lizozom hücre içi sindirim. Bakın bunun şifresi bu. Hücre içi sindirim. Lizozom hayvanlarda ve ilkel bitki hücrelerinde bulunur. Ne yapıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bir nevi temizliyor hücreyi sindirim yaparak. Eğer organeller varsa, yaşlanmış, eskimiş, görevini yitirmiş organeller varsa bunları sindiriyor lizozom. Yani hücre içi sindirimden sorumlu devlet bakanı gibi düşünebiliriz lizozom organelini. Koful ise hücre için zararlı veya fazla olan maddeleri depolar. Demek ki koful dediğimizde depolamadan bahsedeceğim ben. Nedir? İçi sıvı dolu kesecikmiş bunlar. Yani hücre için zararlı ya da fazla maddeleri depoluyormuş. Arkadaşlar şunu unutmayın. Bu bir bilgidir ve testlerde karşınıza çok çıkar. Koful bitkilerde büyüktür. Büyük olunca sayısı azdır. Ama hayvanlarda küçüktür. Küçük olunca da sayısı çok fazladır. Unutmayalım. Evet, organeller ve şifrelerini bu şekilde sizlerle arkadaşlar paylaştım. Testlerde yardımcı olacağını düşündüğüm kelimeler bunlar. Mitokondri denilince enerji olduğunu unutmayın. Kloroplastın fotosentezle besin üretimi sağlayan bir organel olduğunu, ribozom deyince protein sentezi ve küçük bir organel olduğunu, protein sentezinden sorumlu küçük bir organel olduğunu, koful deyince hücrede depolamayı sağlayan yapılar olduğunu, Golgi dediğimizde ise salgıyı sağlayan yapılar olduğunu bilmemiz gerekiyor. Evet, devam edelim. Çekirdek dediğimizde yönetim ve denetimden sorumlu. Neden? Çekirdeğin içerisinde kromozom, DNA'lar var. Bunlar yönetim ve denetimden sorumlu. Sentrozom hücrenin bölünmesinden sorumludur arkadaşlar. Endoplazmik retikulum, kanal, taşıma işlemleri diyerek şifreleyebilirsiniz. Lizozom dendiğinde de hücre içi sindirim olduğunu unutmayalım. Evet arkadaşlar, bitki hücresi ile hayvan hücresinin kıyaslaması testlerde çok karşımıza çıkar. Bunu iyi yerleştirelim zihnimizde. Bitki hücreleri köşeli yapıdadırlar arkadaşlar. Hayvan hücresi yuvarlak yapıdadır. Bitki hücresi şu şekilde köşeli yapılardan oluşur arkadaşlar. Bitki hücresinde hücre zarı ve hücre duvarı bulunur. Ama hayvan hücresinde sadece hücre duvarı vardır. Hücre zarı vardır. Hücre duvarı yoktur. Bitki hücresinde kloroplast vardır. Hayvan hücresinde sentrozom vardır arkadaşlar. Bitkilerde kofullar büyük ve az sayıdayken hayvan hücrelerinde küçük ve çok sayıdadır. Ve bitki hücrelerinde plastit adı verilen renk maddeleri bulunmaktadır. İkisinde ortak olanları buraya siyahla yazdım arkadaşlar. İkisinde de hücre zarı vardır. Çekirdek, Golgi, koful, ribozom, endoplazmik retikulum, mitokondri ve sitoplazma vardır. Lütfen bu kısmı unutmayalım. Hücre ile ilgili ekstra bazı bilgiler de karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bitkilerde yaprağa renk veren, yeşil renk veren klorofil bulunur. Bitkilerde yaprağa yeşil rengini veren klorofil bulunur. Hücrelerin kalıtsal özellikleri çekirdekteki DNA'lar tarafından, bizim anne babamızdan aldığımız özellikler çekirdekte taşınır. DNA ve kromozomlar aracılığıyla. Arkadaşlar bazı canlılarda çekirdek yoktur. Özellikle de mikroskobik tek hücreli canlılarda. Çekirdeğin olmadığı yerde içerisindeki bu kalıtım maddesi nerede olacak hocam? Hani siz çekirdeğin içinde demiştiniz derseniz bunların kalıtsal maddesi sitoplazmada dağınık halde bulunur. Mesela amip ve öglenada çekirdek vardır. Çekirdeğin içerisinde bu kalıtsal özellikleri taşıyan yapılar taşınır. Ama bakterilerde çekirdek yoktur. Çekirdek olmadığı için sitoplazmada dağınık haldedir. Arkadaşlar kanımızdaki olgun alyuvar hücrelerinin çekirdeği yoktur. Ama çizgili kas hücrelerinin birden çok sayıda çekirdeği vardır. Lütfen bunları unutmayalım. Olgun alyuvar hücrelerimizin çekirdeği yoktur. Çizgili kas hücrelerinin çok sayıda çekirdeği vardır. Hücrenin keşfi ve gelişiminden birazcık bahsedelim. Arkadaşlar hücre dediğimiz yapı Mikroskopta incelenir ve hücreyi ilk inceleyen kişi Van Leeuwenhoek adını verdiğimiz bilim insanıdır. Hücreyi ilk incelemiştir. İlk keşfeden kişi ise şişe mantarı inceleyen Robert Hooke'tur arkadaşlar. Ve gördüğü bu yapıyı Robert Hooke sel dediğimiz boş odacık anlamına gelen hücre adını vermiştir. Ve tüm canlılar hücrelerden oluşur teorisi ortaya çıkmıştır. Arkadaşlar, canlının en küçük yapı birimi hücreydi. Hücreler şekil ve yapı bakımından benzer olan, aynı görevi yapan hücreler bir araya geliyor, dokuyu oluşturuyorlar arkadaşlar. Dokular bir araya gelerek organı, organlar bir araya gelerek sistemleri, sistemlerde canlı dediğimiz bireyi oluşturuyorlar. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Kan hücrelerimizi düşünelim. Kan hücreleri bir araya gelerek kan dokuyu oluşturuyorlar. Kan dokuyla ilgili kanı pompalayan organ kalptir. Kalp, akciğer, damarlar bir araya gelerek neyi oluşturur? Dolaşım sistemimizi oluşturur ve dolaşım sistemi diğer sistemlerle bir araya gelerek dolaşım, boşaltım, solunum, sindirim gibi sistemler bir araya gelerek de organizmayı oluşturur. Yani burada şu sıralamayı bilmeniz önemli. Hücre, hücreler bir araya gelir doku, dokular bir araya gelir organ, organ sistemler, organlar sistemi oluşturur. Sistemler de hep birlikte organizma adını verdiğimiz canlı bireyi oluştururlar arkadaşlar. Evet, ikinci ünitenin hücre kısmı bu kadar. Şimdi gelin bir sonraki videoda sizlerle hücre bölünmelerinden, mayoz ve mitozdan bahsedelim. Hoşçakalın.